Yıldırım sondaj gemisi İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e geçişini gerçekleştiriyor. Hemen o noktaya çevireceğiz kameralarımızı. Oğuzhan Uyguntürk karşılıyor bizleri. Oğuzhan, hoş geldin yayınımıza, kolaylıklar diliyorum ve sözü hemen sana bırakıyorum.
Evet Ebrar, ben de hemen kadrajdan çekileceğim. Yıldırım sondaj gemisi an itibariyle İstanbul Boğazı'ndan hemen görmüş olduğunuz şekilde gidiyor ve buradan Karadeniz açıklarına ulaşmış olacak. An itibariyle ekranlarımıza Emrecan Uran getiriyor. Yıldırım Derin Deniz sondaj gemisi işte görmüş olduğunuz şekilde İstanbul Boğazı'ndan geçiyor ve buradan da Karadeniz'e ulaşmış olacak. Enerji filosunun son üyesi Yıldırım Derin Deniz Sondaj Gemisi filoya katılmasının ardından 4 Aralık 2025 tarihinde Mersin'deki Taşucu Limanı'na ulaşmıştı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 30 Aralık 2025'te yaptığı o açıklamayla birlikte filoya dahil edilen yeni sondaj gemisinin ismi de Yıldırım olarak belirlenmişti. Yıldırım sondaj gemisi, Derin Deniz sondaj gemisi an itibariyle İstanbul Boğazı'ndan birinci köprüden ayrıldıktan sonra ikinci köprüye doğru şu an itibariyle Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne doğru ulaşıyor. Çengelköy açıklarında biz de ekranlarımıza taşıyoruz. An itibariyle Emrecan Uran'ın kadrajında Derin Deniz Yıldırım sondaj gemisi var. İnşası 2024 yılında Güney Kore'de tamamlanmıştı ve derin denizde 12.000 metreye kadar sondaj yapabilecek ekranlara taşımış olduğumuz şu an itibariyle Derin Deniz sondaj gemisi 7. nesil ultra derin deniz sondaj gemisi olarak ön plana çıkıyor ve yaklaşık 228 metre uzunluğunda 42 metrede genişliğine sahip ekranlara taşımış olduğumuz Yıldırım sondaj gemisi. Üzerinde helikopter pisti de var aynı zamanda ve yaklaşık 200 personele de yaşam alanı sunuyor. Karşımızda ekranlarımıza taşımış olduğumuz gemi Mersin'deki Taşucu Limanı'na yanaşmıştı ve buradan da Ay Yıldız'a bezenmişti ve hemen ardından da yola koyulmuştu. Karadeniz'de görev yapması kararlaştırılmıştı ve Yıldırım Derin Deniz sondaj gemisinin Zonguldak'taki Filyos Limanı'na gidebilmesi amacıyla da yine İstanbul ve Çanakkale boğazlarını geçmesi gerektiğinden sondaj kulesinin üst kısmı da yine sökülmüştü. Buradan geçebilmek için, boğazlardan geçebilmek için, köprülerin altından rahatlıkla ulaşabilmesi için o kulenin üst kısmı da sökülmüştü ve ekranlarımıza taşımış olduğumuz kısımda da o an itibariyle gözüküyor. Gemi Filyos Limanı'na yanaştıktan sonra ise burada sondaj kulesinin montajı tamamlanacak ve gemi Karadeniz'deki arama ve üretim operasyonlarına da hazır hale getirilmiş olacak ve operasyonlarına da o an itibariyle başlamış olacak. Yıldırım Derin Deniz sondaj gemisinin Mart ayı sonunda da yine Karadeniz'deki görevine başlaması hedefleniyor. O tarihlerde Mart ayında görevine başlaması Planlanıyor. Ekranlarımıza biz de taşıyoruz. Hali hazırda tabi Fatih, Yavuz, Kanuni, Abdülhamit Han derin deniz sondaj gemileri var. Karadeniz'de görev yapıyor şu an itibariyle. An itibariyle onlar da görevdeler. Yıldırım'ın da Karadeniz'deki göreve başlamasıyla birlikte Karadeniz'deki sondaj gemisi sayısı 5'e yükselmiş olacak. Şu an itibariyle de Yıldırım tekrardan ekranlarımızda tabii taşıyoruz bir taraftan. Bir taraftan da bilgi vermekte fayda var. Yıldırım Derin Deniz Sondaj Gemisi ve ikizi olan Çağrı Bey Derin Deniz Sondaj Gemisi'nin de enerji filosuna katılmasıyla birlikte Türkiye dünyanın en büyük 4. enerji filosuna sahip ülkesi konumuna yükselmiş olacak. Bununla birlikte 4. enerji filosu sahip Türkiye dünyanın en büyük 4. enerji filosuna sahip ülke konumuna yükselmiş olacak. Bu görmüş olduğunuz ekranlara taşımış olduğumuz Yıldırım Derin Deniz Sondaj Gemisi ve yine ikiz olan Çağrı Bey Derin Deniz Sondaj Gemisi'nin enerji filosuna katılmasıyla birlikte. Tabi Yıldırım Derin Deniz Sondaj Gemisi ile ikiz özelliklere sahip Çağrı Bey Derin Deniz Sondaj Gemisi'nin ise yine Şubat ayında Somali'ye doğru yola çıkacağını da söylemekte fayda var. O da önümüzdeki ay itibariyle Somali için yola çıkacak ve Çağrı Bey'in Somali'de Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin deniz arama sondajını gerçekleştirmiş olacak. Bu da bir ilk olarak ön plana çıkıyor. Yine bunu da söylemekte fayda var. Türkiye'nin hali hazırda 6 derin deniz sondaj gemisi ve 2 sismik araştırma gemisinin bulunduğunu da yine söyleyelim. Ekranlarımıza an itibariyle Emrecan Uran da taşımış oluyor. Yıldırım Derin Deniz Sondaj Gemisi enerji filosunun son üyesi olarak ön plana çıkıyor. İlk olarak 4 Aralık 2025 tarihinde Mersin Taşucu Limanı'ndan yola çıkmıştı ve bunun ardından da ilk olarak Çanakkale Boğazı'ndan geçti ve hemen ardından da İstanbul Boğazı'ndan an itibariyle geçiyor. Tabi buradan geçişlerinin esnasında olumsuzluk yaşanmaması adına kulesindeki bir kısım aparatlar çıkarılmış oldu ve hemen ardından da yola konuldu. Ancak Zonguldak'taki Filyos Limanı'na ulaştıktan sonra gerekli yine işlemler yapılacak ve Karadeniz'deki o arama çalışmalarına da devam etmiş olacak. Arkamda görmüş olduğunuz bu gemiyle birlikte Türkiye'nin arama derin denizdeki arama gemi sayısı da 5'e ulaşmış olacak. İkizi Çağrı Bey de Şubat ayında yola çıkacak ve Somali'ye doğru yol almış olacak. O da Türkiye'nin yurt dışındaki ilk sondaj gemisi olarak ön plana çıkıyor diyelim ve sözü bu noktadan tekrardan sana bırakalım Ebrar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.